Ah, çok zarifsin.
Senin bana aldığın hediye kadar gösterişli değil ama.
Olur mu öyle şey? Şahane. Teşekkür ederim.
Geçen hafta burada olmadığın için biraz eskidi.
Ama biz hiç eskimeyeceğiz.
Ben de öyle olmasını umuyorum. Nasıldı bu sefer Barcelona?
Sensiz hiçbir anlamı yoktu. Zaten toplantıdan toplantıya girip çıktık. Sonrasında Sevilla'da dostlarımı ziyaret ettim. Seni de görmeyi umuyorlar.
Bir dahaki sefere.
Onları yazın tekneye davet ettim. Birkaç gün birlikte oluruz. Arzu edersen tabii.
Gayet tabii, çok memnun olurum. Bütün dostlarını tanımak istiyorum.
Bak kimler var burada.
Gidelim.
Peyker'le kırgın mısınız yoksa?
Ay, tabii ki değil.
Peki neden git?
Aslında Nihat'ın yüzünden. Adnan'la Nihat'ın arası Hilmi Önal yüzünden bozuldu biliyorsun. Adnan da iş ilişkisini bitirdi. Nihat da bunu hazmedemiyor, bizleri suçluyor. Peyker'cim de arada kaldı. Nihat bir tatsızlık çıkarmasın diye yanımıza gelmek istememiştir.
Anlıyorum.
Yoksa kızlarımla ne kadar iyi geçindiğimi biliyorsun.
İçime doğmuş gibi söyledim sana. Sor onlardan biri var mı diye.
Saçmalama Peyker. Bütün İstanbul duysun mu aramızın bozuk olduğunu?
Bilmiyor mu sanki?
Ben idare edebilirdim. Ayıp oldu. Anneni Çetin Bey'in karşısında zor durumda bıraktın.
Ben onlar yüzünden daha zor durumlarda kaldım. Hiç umurumda değil artık. Sildim ikisini de.
Aile içinde böyle huzursuzlukların olması çok üzücü.
Lütfen gecemizi bozmalarına izin vermeyelim.
Özür dilerim, haklısın. Ama anneyle kızları arasına kim girebilir ki? Zaten ne olursa olsun girmemeli de.
Bence de.
Üzücü.
Benim sana ikinci bir hediyem daha var. Eğer hediye olarak kabul edersen.
Nedir merak ettim.
Sen burada yokken düşündüm de, daha doğrusu seni ne kadar özlediğimi hissedince neyi bekliyoruz dedim.
Neler duyuyorum?
Evet. Kimseyi beklemek zorunda değiliz. Hemen evlenelim.
Beni çok şaşırtıyorsun. Harika.
Hem bu durum Nihat'la aramızdaki buzları da eritebilir. Saçmalamayı sürdürmez. Nerede, ne zaman istersen sana evet demeye hazırım.
Bunun için hazırlıklara başlayalım o zaman.
Güzel.
Trabzon'daki resimler daha çıkmadı ama. Görmeniz lazımdı. Ne kalabalık, ne kalabalık. El öpmek için eğilip doğrulmaktan belim ağrıdı. <laughs>
Tabii boynundaki altınların da ağırlığı var, söylemesi ayıp.
Ayıp hakikaten Rıza.
Yalan değil, iki tarafta da düğün etmek hoş oldu.
Çabuk döndünüz ama doğru dürüst dinlenemediniz.
Olsun. Burada da çok iş var.
Ben bir ömür boyu palaya yaşatacağım Nesrin Hanım'a. Baştan söz verdim.
Maşallah. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin amin.
Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun. Gülay Hanım.
Ben almasam çok içtim.
Nasıl isterseniz.
Uykunuzu mu kaçırıyor? Çay bağı bir şey yapmayı. Rahat rahat içeyim.
Sana meyve çayı yaptım.
Teşekkür ederim.
Ben bu kadar çok çay içen bir aile görmedim.
Rahatsın değil mi?
Koca koca demlikler, semaverler sürekli kaynayıp duruyor.
Çok rahatım.
Kendi çayımızda kendi çayımız gibi içiyoruz.
Bu resimlerden isterim ben de.
Aa, tabii tabii yaptırıyoruz hepinize. Cemile'nin kamerası nasıl işe yaradı? Her şeyi çektik. Ya bir gece de onu izlemek için gelirsiniz.
İzleriz nasılsa, acelesi yok.
Ya.
Katya'dan yeni bir haber var mı?
Yok.
Aman olmasın da bizden uzak dursun.
Hastaneye geldi Katya.
Aa, ne istiyormuş?
Hiç ziyaret işte. Beni görmek istemiş.
Şeytan görsün yüzünü.
Şunlardan da alın Süleyman abi.
Hepsinden aldım kızım, sağ ol.
Senin tarifinle yaptım. Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık. Beni katlayıp koymuşsun kenara.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ben ne öğrendiysem senden öğrendim.
Matmazel anahtarı sana iade etmiş.
Öyle değil mi?
Kaldırdım attım ben de. Artık anahtar manahtar yok.
Neden? Kasa ne olacak?
Kalkacak kadar iyi olduğumda ilk iş kapatacağım. İçinde önemli bir şey yoktu zaten.
Oh sevindim. Yani üstümden yük kalktı. Emanet emanet diye. Nasıl sinirimi bozuyordu deli oğlan.
Emanet yok artık.
Bir çay daha Şayeste abla.
Yok, uyku uyuyamam sonra.
Funduktan yiyin taze taze. Ellerimle topladım.
Alıyoruz. Her şey önümüzde.
Gidelim mi artık?
Nasıl istersen.
Bülent'i toparlayın.
Ya meyve suyu değil mi bu? Tatlım hareketlendiniz.
Gidelim artık. Tempo benim için çok düşük, sıkıldım.
Hadi oradan. Bülent hadi.